Onu ha güzel.
Arda Turan telefon hattımızda, Mehmet Demirkol.
Ne güzel.
Arda, iyi geceler, hatta iyi sabahlar da diyebiliriz.
İyi geceler, iyi geceler diliyorum, iyi yayınlar diliyorum. Kusura bakmayın, yayınınızı böldüm.
Estağfurullah.
Estağfurullah, sana yayınımız her zaman açık.
Evet, çok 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 kısa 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 abi, ben hemen ya çünkü bir şeyler söylediler ama ben çok kısa kısa kibar kibar anlatayım.
Peki.
Birinci konu abi, müsaade ederseniz, ben bıraktım. Milli takımı bıraktım yani, anladın mı? Arkamdan neden hala bir konuşma geçiyor onu anlayamıyorum. Tabii ki polemik dolayısıyla normal olabilir. İkinci konu, Doktor Bülent'le konuştuğum söylendi milli takım için. Mecburen konuştum. Trabzonspor'un doktoru Ufuk abi doktorumuz. Normalde maçı olduğu için oraya gelmedi. Belimde ve kasığımda sakatlığımda antrenman çıkmak için kendisi sordu. Tabii ki ondan dolayı konuşabilirim. Bu konu bu. Prim meselesinde Cengiz Zülfikaroğlu'yla tesadüfen Ahmet Bulut'la telefonda konuşuyordu. Oradan aldım. Cengiz abiyi de çok severim. Oğlum yarın yönetim kurulu var. Prim tam ne kadardı? Yani 100 bin aşağısını 100 bin yukarısını söyledi. 500 bin 400 bin arası. Abi galiba tam bu kadar dedim. Abi gözünü seveyim, personelin primini de unutma dedim. Cengiz abi. Hoca bunu 3 ay sonra içinde tutup 3 ay sonrasında tutup bütün takımın içinde yani onun arkasından konuştuğumu anlatan bir şekilde söylemişti. Olabilir, kendisidir. Ona da saygı duyuyorum. Bilal Meşe konusuna gelince hayatım boyunca Bilal Meşe'yi ilk defa uçağın orada gördüm. Uçağın orada gerçekten gördüm. Çünkü antrenmanlarda basın var, kameralar var. Biz antrenman yapıyoruz. İlk defa orada gördüm. Öteki konuya da gelince neden öyle bir çabuk çabuk açıklama yaptım milli takım eşofmanlarıyla, onu kabul edeceğimi söyledim. Çünkü bazı arkadaşlarım benimle beraber gelip benimle bırakabileceklerini söyledi. Asla böyle bir şeyin doğru olmadığını, ülkeye hizmet ettiğimizi, benim buradaki durumumun zarar verdiğini söyleyerek onların benim zarar verdiğim bu konu şahsi bir konu olduğunu anlatmaya çalıştım. Ama arkadaşlarım kabul etmedi. Biz de seninle geleceğiz dediler bazıları. Ben de aşağı inip onlara onu kabul ettiğimi söyleyerek, onları yanıma almayarak, çünkü Kosova maçı önemli bir maç olarak, ben zaten bu benim kafamdaydı. Hatta hocanın yukarıda odasına kendisine de çıkıp helallik almak istedim. Hayatım boyunca bunları çok içten söylüyorum. Her şeyi hocanın yüzüne söyledim. Ama hoca bana söylemek yerine her şeyi basın toplantısında söyledi. Yine basın toplantısında söyledi. İçime sinme konusuyla ilgili hoca bana uçakta onu öyle demek istemediğini söyledi. Antalya maçtan dönüştü. Öyle demek istemedim dedi. Aynı uçakta notlarımı aldım. Onlara bakıyorum. Kusura bakmayın.
Tamam, biz o yüzden araya, Arda lütfen, biz şu anda araya girmiyoruz.
Efendim.
Sen lütfen anlatacaklarını anlat ama sonra sorularımız olacak, çok hızlı gidiyor çünkü.
Tabii sonraki soruları da anlattım. İçime sinmedi konusunu hoca ben öyle demek istemedim dedi bana Antalya'da uçakta yüzüme. Sonra şeref konusuyla ilgili benim sizin şerefinizle konuşmam mümkün müdür dedi. Bunlar hocanın kendi takdiridir. Ben yine de şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bir olay varsa hepsini açıkça söylüyorum, anlatıyorum. Benim de bir kusurlarım vardır, hatalarım vardır ama şunu anlatmak istiyorum. Ben bıraktım.
Ve herkese çok teşekkür ediyorum. Ben ülkeme hizmet ettim ama kimse bana bir teşekkür bile etmiyor. Bıraktım arkadaşlar, bıraktım. Çok teşekkür ediyorum. Ülkemin formasını çok seviyorum ama benim orada olmam takıma zarar veriyor artık. Bu polemikler bitmiyor. Ben duygusal bir adamım. Bazı olayları kendi içime sindiremiyorum. Bana aylar boyunca primci denilirken kimse çıkıp da demedi ki bu çocuk bizden para istemedi ya. Arkadaşlarının şuyunu buyunu sordu. Burak da bir gün para istemedi ki. Hatta bana dedi ki ölümü gör bir gün benimle ilgili para sorarsan. Ben de ona dedim ki takımın genel durumuyla ilgili bir bilgi alıp bilgi vermek zorundayım. Personelle ilgili, başkalarıyla ilgili huzursuzluklar var. Yani tam bir dengeyi sağlayalım. Para zaten önemli değildir. Ama kimse bunu söylemedi. Ben İspanya maçından sonra ıslıklandıktan sonra bile dedim ki arkadaşlar Çek Cumhuriyeti maçına kaç gole çıkarız? Ben dopinge gittim geldim. Hoca Çek Cumhuriyeti maçından sonra beni tebrik bile etmedi. Hiç önemli değil bunlar. Ben yine kendisi hocamızdır. O bana oyuncu diyor. Kendisi hocamızdır. Fatih Terim'e çok teşekkür ediyorum. Bizde emeği vardır. Bugün içinde sonuna kadar tebrik ediyorum. Ama ben bıraktım. Sonuna kadar. Eğer bir şey açıklanacaksa, söylenecekse bu şekilde söylenir. Beni de hiç kimse kullanmıyor. Kendi fikirlerimle devam ediyorum. Düşüncelerimle de devam ediyorum. Ben hatalar yapmış olabilirim abi. Yine söylüyorum. Ama insanların yüzüne karşı dürüstçe. Ben kimse karşıma bir şey söylemedi. Hep ben basın toplantılarından dinledim abi. Basın toplantılarından not alarak sonra gidip söylemek zorunda kaldım. Söylemek istediklerim bu kadar. Ülkemi çok seviyorum, bayrağımı çok seviyorum ama bıraktığımı açıklamıştım. O yüzden sizin eğer bir şey söyleyecek bir şeyiniz varsa buyurun sorun, ben de söyleyeyim.
Söyleyecek değil de.
Gayet açık ve net açıkladım galiba.
Evet ama hala kafamızda pek çok soru işareti var Arda Turan.
Şunu anlamıyor.
Bir şey diyeceğim. Senin mesela Fatih Hoca'nın bir daha çağırır mı çağırmaz mı ile ilgili ifadeyle ilgili net bir anlayışım var ama benim bu kadar net söylediklerimle ilgili net bir anlayışım yok.
Sevgili Arda.
Normaldir senin fikirlerinle ilgili. Onu da kabul ediyorum yani. Sonra
Ben
Nasıl? Bir dakika, son cümleyi anlayamadım.
de anlayamadım onu.
Arda, anlayamadım son cümleyi.
şöyle bir daha anlatayım. Fatih Hoca dedi ya basın toplantısında hani bir daha çağıracak mıydık, çağırmayacak mıydık, bakarız gibilerinden bir şey söyledi.
Evet. Aha. Evet.
Sen onun net bir kırmızı kart, geniş bir kırmızı kart olduğunu anladın.
Evet.
Oradan onu çıkartabiliyorsun ama benim bu kadar net söylediklerimden bir şey çıkartamıyorsun, onu da söyleyeyim. Bana bizim konuştuğumuzda oğlum sen bunu oku halledebiliriz dediler.
Yok yok.
Hocam ben daha iyi size bir seçenek sunayım dedim. Ben bırakayım çünkü artık sıkıntı oluyor. Ben sıkıntı oluyorum. Bir hata da yaptım bırakayım dedim. Onurlu bir şekilde. Söyleyerek, dediğimin arkasında durarak. Aynen bu şekilde. Net mi açıklamam, duydun mu?
Yok, açıklamalarının netliğiyle ilgili bir soru işaretimiz yok Arda.
Evet, tamam o zaman.
Sadece bizim de hala kafamızda soru işaretleri var ve sen de yayınımızdasın.
Efendim.
Bu soru işaretlerini karşılıklı gidermek istiyoruz.
Evet, dinliyorum soru işareti. Ben yalnız bir şey diyeceğim. Gerçekten gerçekten o kadar 1 saat 40 dakika konuşacak kadar bir şeyim yok benim hayatta. O yüzden sen bana kısa kısa sorarsan ben de Mehmet abiye de sana da kısa kısa cevap vereyim.
Tamam, kısa kısa soracağız zaten. Benim birinci sorum şu.
Ya dinliyorum.
Takım disiplinsizliği değil, kişisel disiplinsizlik vardır Fatih, dedi Fatih Terim. Antrenmanlara geç kalındığından bahsetti, başka bir iki örnek verdi. Euro 2016'da Arda Turan olarak sen hangi disiplinsizlikleri yaptın veya yaptın mı?
Bilmiyorum. Eğer takım disiplinsizliği demişse hocam doğrudur. Hayatım boyunca milli takıma yine bugüne kadar ilk gittiğim günden beri disiplinsizlikler yapmışımdır kariyerim boyunca. Ve bunları da bazen hoca tolere etmiştir. Yani ben biraz haylaz bir oyuncuydum. Hep böyleydim. Ama sahaya çıktığım zaman, antrenman çıktığım zaman elimden gelenin %100'ünü vermişimdir. Hep herkes bilir. Doğrudur.
Peki.
Peki şunu merak ediyorum Arda. Yani bu iş nasıl bu kadar koptu?
Evet.
Yani nasıl birbirinizle konuşmaz hale geldiniz? Yani diyorsun ya sürekli basın toplantısında söylüyor Fatih Terim. Ben direkt gidiyorum yüzüne söylüyorum. Peki bu ne ara buraya bu noktaya geldin?
Abi olabilir ya. Yani yapacak bir şey yok.
Hayır, Antalya kampından itibaren yani bir sene öncesinden itibaren bu böyle devam ediyor.
Çünkü Avrupa Şampiyonası yani abi şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Şöyle söyleyeyim o zaman. O zaman şöyle ben sana anlatayım. Çek milli takım milli maç bitti. Çek Cumhuriyeti maçı.
Evet.
Ya İtalya gol atınca elendik. İlk Fatih Terim bizi milli takıma çağırmadı sayın hocamız. Ondan sonra çıkıp o şerefle ilgili bilmem nelerle ilgili cümleler kurdu. Yine o yaptı. Sonra bu prim mevzuları ile ilgili o söyledi. Ondan sonra yani biz bu polemiğin içine girdik. Hoca diyor bir senedir huzursuzluk. Biz yani Euro 2016 abi 15-16 maç kazanmış bir milli takım olarak oraya gelmiştik. Biz İspanya'ya, Hırvatistan'a kaybedebilirdik.
Arda anlıyorum.
Futbolun içinde bu. Kötü oynadık.
Bunları anlıyorum ama hatırlıyor musun bilmiyorum. Çek Cumhuriyeti maçından önce miydi? Basın toplantısında senin suratın çok düşmüştü. Çok moralsizdin.
Evet.
Ben de sana Arda sen çok pozitif bir adamsın.
Mehmet abicim şöyle bir şey söyleyeceğim.
Basın toplantılarında çok güler yüzlü olursun. Burada çok moralsiz duruyorsun dedim. Evet, evet dedin ama anlatmadın.
Ben söyleyeyim onu sana. Ben önce söyleyeyim sana. Oradaki üzüntümün sebebini söyleyeyim mi sana? Oralarda bir yerde bilmiyorum. Bu olay, ben işte bu olaylar yaşanmıştı hoca ile ilgili yüzde sesini yükseltme olayı. Onun tabii ki huzursuzluğu vardı orada. Orada onu yansıtmamak için. Anladınız mı? O yüzden dolayı benim suratım düştü.
Yani orada başlamıştı bu iş. Onu anlatmaya çalışıyorum ben de.
Evet orada başlamıştı. Evet orada başlamıştı. Bir şey diyeceğim abi. Ben şundan dolayı eğer bir şey açıklanacak bir şey varsa yani ben hani öyle basın mensuplarının ben bu arada basın toplantısını terk ettiğini de görmedim. Terk edebilirler. Sabaha kadar da terk edebilirler. Hiç benim bir alakam yok yani. Ben sadece zaten oraya gittiğimde bırakma fikri vardı. Sadece takım arkadaşlarımdan bazıları benimle gelmesinler, öyle bir düşünceye kapılmasınlar diye ondan korktum. Yanlış anlaşılır. Ne yapıyoruz milli takım içinde? Öyle şey mi olur? Bu benim kişisel bir problemim. Artık takıma zarar verdiğimi düşünüyorum ve bırakıyorum dedim. Ya bir şey diyeceğim. Bırakıyorum. İnsanlar şunu anlamalı abi. Hayatta en çok sevdiğim şeyi, uğruna en çok çalıştığım şeyi, en çok mücadele ettiğim şeyi 30 yaşında bıraktım. Ya bir kişi de buna saygı duymayacak mı ya? Hadi bakalım o gazeteciler, başkaları bir şeyi bırakabiliyorlar mı sevdiklerini? Bıraktım diyorum size. En sevdiğim şeyi bıraktım.
Daha ne yapayım abi? Olayları da açıklıyorum. Bana sorduğun soruları söylüyorum. Sadece yani başka bir şey istemiyorum. Tamam, bu kadar. Ben herkese, emek veren herkese teşekkür ederim. Bu kadar. Ne diyeyim başka? Ya bu kadar samimi söylüyorum. Diyorum ki hata yaptım, gittim, yük olmayayım. Ben kendi hatamı kendim çekerim, bırakıyorum. Daha ne diyeyim abi? Daha ne yapabilirim? Başka bir onurlu davranış ne bulabilirsiniz? Hani yalandan bir kuru özür dileyip olayları idare mi etseydim? Bence benim yaptığım daha onurlu bir davranış.
Hayır, bu onur konusun tabii ki öyledir. Sen öyle düşünüyorsan öyledir de zaten bahsettiğin şey insanların bu kadar konunun üzerine gelmesinin sebebi. Yani Barcelona'nın oyuncusu 7 numarası niye milli takımı bırakır kardeşim?
Ne oluyor da bırakıyor?
Yani ve bir dakika, milli takımı bırak, yani bıraktığın milli takımın teknik direktörü de herhangi birisi değil ki.
Abi artık.
Senin kariyerinin başından beri beraber çalıştığın, bilmiyorum yani hani baba oğul falan neredeyse böyle ilişkilerden bahsedilen bir ilişkiden bahsediliyor.
Evet. Yok baba oğul, baba oğul.
Şimdi bu kopunca insanlar ister istemez bunun detayını öğrenmek istiyorlar.
İşte Mehmet abicim, ben oradan süre gelen bu olaylar var.
Ya
Bazı gazeteciler vardı. Mesela bir tanesi de tweet atmıştı. Arnavutluğun onuru için oynayan oyuncularla 650 bin euro prim isteyen milli takım oyuncuları diye maçtan önce. Kendisi Vatan Gazetesi'nin müdürüydü. Benim bütün takım arkadaşlarım masalara vururken ben onları toparlamaya çalışıyordum çek maç öncesi. Ki yeterli skoru da aldık 2-0. İtalya yemeseydi belki bunların hiçbirini konuşmayacaktık. Ondan bahsediyorum. Yani bu durumlar, bu konuşmalar nasıl gitti oraya?
peki Arda
Ben söylemedim. Benim yanımdaki söylemedi.
bir şey soracağım.
Kim söyledi?
Avrupa Şampiyonası boyunca neden basın toplantılarına gelmediniz?
Efendim?
Neden milli takımı takip eden basın görevlileriyle görüşüp bunları anlatmadınız? Niye bunları içinize attınız? Ve niye bu kadar böyle patladı bu iş?
Abi bir şey diyeceğim. Mehmet abicim bir şey diyeceğim. Burada bir yanlışlık var. Bunları basına söylemek paylaşanlarda zaten büyük hata olur mu? Biz burada kavga edecektik, birbirimizi yiyecektik. Yine içimizde kalacaktı. Burada bence sen yanlış düşünüyorsun. Kimsenin bu olayları anlatmaması gerekirdi. Biz sabahtan akşama kadar kavga edebiliriz ama
Ama anlatılıyordu artık. Ama anlatılıyordu.
kim anlatıyordu bilmiyorum. Ben ve takım arkadaşlarım anlatmadı.
Bilmiyor musun? Çünkü en son Hürriyet gazetesinde bırakma olayından sonra çıkan haberde senin ağzından da bazı cümleler var.
Abi o şahısları söylediğim şahıslarla ilgili, o iki şahısla ilgili ve onun yanında da bazı kişiler var.
Evet. Hande Sümertaş ve Bülent Bayraktar. Evet.
Efendim şahıslarla ilgili. Bu soruyu çok özür diliyorum ama arada Emre abi vardı. Onu Emre abiye soracaksın.
Kim?
Emre Belözoğlu'na soracaksınız. Arada Emre abi vardı. Emre abiye sorarsın.
Hayır. Senin böyle bir talebin oldu mu?
Neyle ilgili? Benim böyle bir talebim olmadı. Karşıdan gelen. Ben Ben karşıdan bu konuşmalarla beraber ben diyorum ki burada haberler sızdırıldı bu olanlar. Bu olanları gazetelere kim söyledi? Ben böyle böyle biliyorum. Böyle olduğunu düşünüyorum diyorum.
Evet.
Oradan da Emre abi bize söz verdi. Böyle olacak Arda dedi. Ben konuştum hocayla.
Ha, sen garantisini aldın bunun Emre vasıtasıyla.
Sen de konuş hocamla dedi.
Emre Belözoğlu sana Hande Sümertaş ve Bülent Bayraktar'ın artık görevlerine devam etmeyeceklerini mi ifade etti?
Aynen öyle. Ben şöyle söyledim.
Bu garantiyi mi verdi?
Bunu hayır ben şunu söyledim. Bu haberleri kim çıkarttıysa. Bu haberleri buradan kim çıkartıyorsa.
Dedin ve Emre
Ben çıkartmadığıma göre başkası. Ya şimdi burada bir şey diyeceğim abi.
dedin ve no
Ben hocanın basın toplantısında olanlara cevap vermek için verdim ve herkesten daha iyi olayları yine açıkladığımı söylüyorum. Dürüstçe, dürüstçe size söylüyorum ne olduysa ne bittiyse. Artık müsaade ederseniz ben kenara çekildim. Bıraktım abi.
çok
15 gün sonra, 1 ay sonra, 3 ay sonra bu konu konuşulmayacak artık. Size son söyleyeceklerimi söyledim. Basın toplantısındaki ufak tefek kelime hatalarını tam düzelteyim diye. Onlar için aradım ve onları da söyledim. Bu kadar.
ya tamam ama bir iki sorumuz daha
İnşallah milli takım çok başarılı olur. Dünya Kupası'na gider. Biz de gelir beraber hep beraber tribünden izleriz. Ben o şeyi de yenmiş bir adamım. İnanın bana yani.
peki bir iki soru daha var ama Arda lütfen burada cevaplamak lazım.
Bir şey diyeceğim.
Şu soru şu: Fatih Hoca, Fatih Terim.
Özel bir yerdeyim. Zaman benim için çok değerli. Ben sadece düzeltmek istedim. Sor son bir iki sorun da senin de hakkın geçmesin. Mehmet abi de hem orada hani sorusu olmaz. Gerçekten çok özel bir zaman lazım bana.
Evet, zaman çok kıymetli bir şey ama lütfen rica ediyorum. Fatih Terim senin ismini kullanmadan sen ve veya bazı oyuncuların dışarıdan yönlendirilmiş olabileceğini düşünüyor. Bunu dirildiğini söylüyor.
Olabileceğini değil, yönlendirildiğini.
Bunu basın toplantısında ifade etti.
Benim de en çok ilgimi çeken ve şaşırtan bu oldu. Yani
Var mı böyle bir yönlendirme?
Ben yani böyle bir şey bilmiyorum. Kimi eğer yani şimdi bu soruların muhatabı hocamız da Sayın Fatih Terim. Ona söylersin, isimleri söyler, olup olmadığında o isimler cevap verir. Ben kimseyi yönlendirmedim. Ben yani böyle çok böyle hani sokak ağzı
Yok, senin yönlendirildiğin.
hayır, yani öyle bir şey yok diyor yani.
konuşmak istemiyorum ama Allah'tan başka kimseyle konuş yani Allah istişare ederim, insanlarla konuşur paylaşırım ama konu ben sadece sırtımı Allah'a dayadım. Hiçbir insanla ilgili kimi ima ediyorsa kendisine söylerim.
Peki sen milli takım bıraktığını net bir şekilde ifade ediyorsun. Fatih Terim görevden ayrılırsa, başka bir koşullar olursa milli takıma dönmez misin?
Evet.
Dönmeyecek misin?
Ben yok dönmek istemiyorum çünkü ülkeme faydalı olacağımı, iyi hizmet edeceğimi düşünmüyorum. Bu konunun Fatih Hoca ile bu konunun şahsi bir durum olmadığını söylemek istiyorum. Ben gördüğüm üzüntüyü yaşadım. Kendimi iyi hissetmiyorum. Artık oraya bir şeyler verebilecek gibi hissetmiyorum. Kendimi kötü hissettiğim için. Çünkü ben duygusal bir adamım. Hayatta inandığım doğrular var. Doğru veya yanlış. Gördüğüm şeyler üzerine ben oraya hizmet edemiyorum. Çok seviyorum ülkemi, formamı. Bu arada mesela Bu arada mesela Saffet Sancaklı Sayın Vekilimiz demiş ki Arda sen kimsin milli takımımız? Çok doğru söylüyorsun ama ben ülkenin askeriyle şehitlerle aynı kelimede geçemez. Biz bir spor yapıyoruz. Bizimki sadece bir spor. Orada öyle şeyler söylemiş. Şehitlere, çalışan askerlere, polisimize saygım sonsuz. Ama bizim yaptığımız bir spor. Bu kadar artık insanların böyle davranması, şöyle davranması bir şey değil mi? Tamam ya, sorumlu benim. İstedikleri şey zaten 2016'dan sonra öyle olmadı mı? Hoca oyuncular atmadı mı suçu 2016'da?
Ben üzerime aldım suçu ve çekiliyorum diyorsun.
Tamam evet abi, bir sorumluluk varsa bıraktım işte abi, üzerime aldım. Tamamdır, benim de hakkım herkese helal, hiç problem yok. Milli takıma da başarılar diliyorum. İnşallah iyi olacaktır.